Oh be, ben bugün yeni ev kiraladım. Hadi bakalım yeni evimize gidelim. Hadi gidelim. Evet, yeni evim. Yeni evim böyle. Ay. Hadi gidelim. Girelim. Bakalım ne var? Ana. Burada bir tane bal kabağı var. Ya bir gidin ya. Melon ne lan burada? Aa, dağıttım. Neyse, evde görevli var mı? Ha, onu biz kendimiz alıyoruz. Şöyle. Vay! Aa, tuttuk. O. Aa, kapı kapanıyor. Au, kapattı. Aa. Çok bir kapattı. Aa, ya boş. Kapı boş geçiyor. Hı. Bir bakalım. Oğlum çok büyük lan. Televizyon mu burada? Hadi gelin. Sinan Efe'ye gidelim. Hı. Şöyle abone olalım, like atalım. Yes. Yes. Evet. Hı, içinden YouTube çıktı. Nasıl? Yani bu demek oluyor ki Sinan Efe'yi abone olun demek oluyor. Hadi gelin abone olun da filmimizin ortasından çekilsin. Yoksa film izleyemeyiz. Hadi bakalım. Bakalım. Eğer abone olursanız belki geçebilir. Like da atabilirsiniz. Hadi bakalım. Bekleyelim o zaman. O zaman biz de bir gezintiye çıkalım. Siz like atana kadar. Hadi gelin bakalım. Siz like atana kadar biz gezintiye çıkalım. Evet. Oh. Bunlar nasıl dışarıya çıktı? Allah. Yarabbim ya. Nasıl çıktı ya? Hiç bilmiyorum. Selam. Selam abi. Gel buraya. Saçma sapan konuşma be. Niye dedim ben sana? Al lan şunu. O zaman en mantıklısı. Kaç. Hey! Al. Aa, orada sıkıştı o. Aa, hı, ay benim şeyim. Ben uyuyacağım. Hadi bakalım. Bakalım.
Aa, doğru doğru. Bakalım siz like attınız mı? Ha, ah. Oy. Onun shortlarına da abone olmayı unutmayın. Ah, bence olmuşsunuzdur yani. Ah. Çünkü zaten bazıları var. Yani shortlarınıza bazı abone olmuş. Yani shortlara bazı kişiler like atmış. Onlara çok teşekkür ediyorum like atanlara. Ama like'lardan çıkmayın yoksa bir daha video atmam. Gerçekten video atmam. Öyle. Yani. Şimdi şurayı bir kapatalım bakalım. Burası nasıl kapatalım? Pencere var işte. Allah! Yataktan düşüyor. Lan! Yardım edin. Ne oluyor lan? Ya bu ne yapıyorsun bizim komşumuzsun? Utanmıyor mu ya böyle yapmaya? Ya kardeşim biz böyle yapıyoruz. Ya bak al. Böyle çıkmayı çok seviyorum. Sen deli misin? Bilmiyorum, deli miyim? Şu canavar ne, sen mi getirdin? Bilmiyorum ki. Ha, nasıl bilmiyorum? Savaşmış almış. Ben burada zor tutunuyorum. Atlıyoruz. Ya! Oo. Sence videoya like gelir mi? Bence gelmez. Gelir ya. Hadi bakalım ya, siz like atın izleyenler videoya. Atarsınız hadi. Atanlar adam kraldır. O kadar. Hadi bakalım, anneni seviyorsanız like atın. Hoppala şimdi. Bence gelmez. Hadi bakalım, sence gelir mi? Bana mı güveniyorsunuz yoksa Pupkin'e mi? Ben Melon'a mı güveniyorsunuz yoksa Pupkin'e mi? Bence gelmez. Ama bunlar atarsa gelir. Direkt. Yani çıldırırım. Bence olmazlar. Anneni seviyorsanız atın like. Şimdi ne oluyor? Bilmiyorum ki ne oluyor. Burada tek canavar sıkışmış kaldı. Yürü git lan. Yürü.
Tamam bağırma oğlum. O evcil hayvan mı? Ne yapıyor? Sıkışıp kaldım. <laughs> Canavar oğlan mı? Dosta görüşeceğiz. Ana parçalarını birbirine ayırdı. Ya deli bu ya deli. Doors da delirmiş, bizim Melon da delirmiş. Ya ne yapayım ya? Uf, ben gidiyorum. Hiçbirisi eğlenmiyor. Burada ya. Öf, ben geleceğim. Öf. Tank. Oo. Lan ne oldu? Ya öyle her şey bakmazsan böyle olur işte. Parçalar devrildi. Ya bir yürü git. Git be. O o. Haydi. Ne de? Ay. Ben buradan gideceğim ya. Öf. Ben burada, benim evim şurası. Benim evim şurası. İşte ama ben burada gideceğim. Ya öf ya. Neyse. Gidelim. Hadi gidiyor. Al. Al. Şöyle zıplat arabayı. Ben niye motor yarışmasına katılmıyorum lan? Aa! Hop drift. Of. Aa. Bak çok mantıklı. Elim gidiyor. Bak elimde ben çekmiyor mu? Aa! Lan. Aa, motor gidiyor. Gide gide. Ne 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 ne. Gidiyor. Ve çarpıyor. Evet. Ve Android geliyor. Ben Android.
Tabletinizi kaç megapiksel yapalım? Yani bütün oyunları kaldırsın mı? Şimdi. Evet, bütün oyunları kaldırsın tabletim. Şimdi Sinan Efe kanalıma abone oldular mı onu merak ediyorum. Şimdi bunu bir at. Dur birazcık. Bu telefonu bir at bakalım. Hadi bakalım gidelim onunla. Hadi bakalım. İnşallah olmuşlardır. Çok merak ediyorum. Wait. Ben nasıl uçuyorum lan böyle? Hoppala. Tabletimizi fırlatmışlardır. Kesin geliyorum. Hoppala. Hoppala geldim. Evet. Şimdi bir bakalım. Bazıları var. Shorts'a abone ol. Yani like atanlar, abone olan var. Onlar için çok teşekkür ederim. Hadi bakalım olurlardır birazcık daha. Anne, bu videoya annenizi seviyorsanız like atın. Atın bakalım inşallah olur. Hadi bakalım annenizi seviyorsanız like atın. Evet. Sandalyeyi baktım. Biz niye oynayıp duruyoruz ki? Hadi bakalım anneni seviyorsanız like atın. Şimdi ne yapacağız? Yara bandı lazım bana. Herkesi kandıracağım bugün. Ama şuna gerçekten kanadı. Oh. Evet. Kan aldık. Kan alıyoruz. Sprint alalım bir de. Heh. Of çok pis. Kanıyorlar lan. Şimdi herkes trolleyeceğim. Lan ben gidiyorum. Pum. Lan herkes niye burada bir şey olmuş? Allah'ım yarabbim. Ben de diyorum ki niye ne motor hızlı hızlı gidiyor. Tong of. Oh. Oh. Evet. Gerçekten. Ne oluyor lan burada? Aa. Tum tum tum.
Tamam. Oha! Görünmez de. Ben niye göremiyorum lan? E o zaman çıkayım. Şimdi görebilirler beni. Evet. Perde taktı. Aa! Aa, görünmez. Havada uçuyor ama. Görünmez ama havada uçuyor. O zaman çıkalım. Ben uyuyacağım. Uyuyalım. Wait. Uf. Tong. Aa, oh. Pum. Oy. Döne döne döne. Burada İkinci Dünya Savaşı çıktı mı? Çıktıysa direkt hemen saldırıya başlayalım. Evet, araştırıyorum. <laughs> Tamam, araştırıyorum. Saldırı. Saldırıyor muyuz? Basın lan. Basın. Yıkın. Yıkın lan. Bu tarafı. Yıkın. Yıkın. Tamam. Yıkın. Oh be canım benim. Lan ne oluyor canım evime? Buraya ben taşındım. Ben. Vurun. Bekleyin, vurmayın lan. Vurmayın. Ha, vurmayın terbiyesizler. Oh. Lan bu şey devrilmiyor. O zaman ben de sıkacağım. Ta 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 ta. Evi yok ettik lan. Oğlum ev gitti. Hala devrilmiyor. Çünkü küçük terbiyesi. Yerine yapışmış ondan. Aa, bu eve bir şey yapamazsınız. Oh. Lan yeter. Herkesin evine. Size gitti. Gelin lan. Şimdi ben şimdi bu güzel bir badağlamaz. Dur.
Ha ne oldu? Ya sizi böyle yaparım işte. Sen de orada tek kal lan. Hadi. Ben gidiyorum. Gitti lan. Sen de git. Dur ben de çıkayım buradan. En iyisi çıkmak. Çıkmak kalkmak. Bu kadar basit. Dostun kasa benim gibi. Kalmadı bastım. Al. Yapmanız gereken de tam da gösteriyorum. Hemen göstereyim. Bu videoya 0 like mesela. Buna abone ol, like atıyorsunuz. Bütün videolarıma like atacaksınız. Böyle böyle. Shortlarınıza da olabilirsiniz. Mesela buna 60 like gelmiş. Siz de olabilirsiniz mesela. Buna da like atıyorsunuz. Yapmanız gerekenler bu. Videolarıma like atmak. Bak buna da like atıyoruz. Hepsine böyle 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 like atın arkadaşlar. Annenizi seviyorsanız tabii ki de öyle öyle işte. Yani buna da like atın. Yani mesela ben buna oldum. Yani böyle yapabilirsiniz. Böyle böyle abone olun bana yani. Şunlara da abone olabilirsiniz şöyle. Ah pardon. Arkadaşlar şey geldi. Reklam. Yani böyle böyle abone olun. Tek sizden istediğim bu. Annenizi seviyorsunuz arkadaşlar. O kadar tek. Yani bakın abone ol şeyi de ekledim buraya. Görmediyseniz. Burada da var abone ol şeyi. Ama diğerlerinde yok. Bazılarında yok. Bakın. Onu eklerim. Oradan abone olabilirsiniz işte. Yani size de öğreteceğim. Eğer like, abone gelirse.
Hop hop hop.
Bak bunlar var mesela.
Sen benim yolumu böyle kesemezsin kardeşim.
Yani böyle işte böyle böyle abone olun.
Yani like atın. Şöyle. Mesela her videoya. Buna da. Buna da. Mesela. Şuna da. Burada da şu 400.000 GP'ye ulaşmak için çok uğraştım. Yani ona da bakabilirsiniz. Bu arada 2021 değil bu. Yani eFootball 2021 değil bu. 2022 yani ay 2022 miydi? Evet, 2022 idi. eFootball 2022. Bu, burada 2022 diye gösteriyor orada. Ama yalan. Yalan. Dinlemeyin onu. Buna da like atın mesela böyle. Like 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 like. Eğer like atarsanız size şu
Aa.
neydi? Şu abone ol şeyini göstereceğim. Şuradaki abone ol şeyini.
Ama yeah boy yeah.
Şurada şey var ya.
Şimdi
Şu mobizen kaydetme şeyini de şuraya koyduğum yere. Bakın şurada var ya.
aba
Ona tıkla, onu size öğretirim. Böyle tıklayın, abone olun.
bu
Ona tıklayabilirsiniz.
yes boy yeah.
Hatta şurada da gelecek zaten şuraya.
Böyle bir şeyler yapamam.
Ben bu kanalın sahibi olduğum için videoları yönet butonu var.
Yeah boy.
Ama size abone ol butonu gelecek. Oraya basacaksınız işte. Abone olacaksınız. Yani öyle. Buraya da abone ol animasyonu ekledim. Yani siz bunu da kendinize yapmamı istiyorsanız like atıp abone olun. Yani o kadar. Ama annenizi seviyorsanız like atın, abone olun. O kadar yani. Burada benim de abone olduğum kanallar var. Yani o kadar. Ah, bir dakika, yine çıkıyor. Değil mi? Ben bu videoyu yapacağım. Heh, tamam. Yani bu kadar. Annenizi seviyorsanız like atın ve görüşürüz. Like atarsanız video atacağım. Bunu unutmayın.